Büyüttüm. Ben sizi nasıl büyüttüm? Aç karnına aç aç gittiniz. Aç aç sizi büyüttüm oğlum. Ben dedim ki Eroş'uma bir şey olmasın. Anne kurban olsun. Canım benim. Güzel oğlum. Tombul oğlum. Annen canımı yesin, anne canımı yesin. Kurban olurum sana. Annesi, annesi. Eren'im buna layık mı da acaba? Seni vuran eller kırılsın. Onlar da benim gibi acı çeksin. Onlar da benim gibi ciğer acısı yaşasın. Büyük erler yaşasın acısını. Acıyı büyükler yaşasın.
Ay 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 ay.
Köpekler yaşasın. İçimi döküyorum yani. İnan içim yanıyor oğlum. Bir şey diyemiyorum. Bugün altı gündür ben böyleyim. Kurban olurum sana. Canım. Askerim. Anne ölsün sana. Anne kurban olsun. Yavrum benim. Ben oğlumun yüzünü gördüm ablası, biliyor musun? Yüzünü gördüm oğlumun, burası yoktu. Mezarın içine girdim. Elini okşadım. Anne kurban olayım. Yavrum benim. Canım. Ciğerim benim. Hadi bir tane de türkü söyle oğlumun başında. Ana kurban güzel oğlum.